Merhaba sevgili Yay Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu tabii ki Yay olan dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Eğer ilk kez bu videoya rastladıysan bunun bir sebebi vardır. Burada olmanın bir nedeni vardır. İnşallah yorumlarım bütünün hayrına gerçekleşir sevgili Yay Burcu. yirmi Mayıs iki bin yirmi dört haftası için şu an karşınızdayım, huzurunuzdayım. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Dileğiniz oluyor sevgili Yay Burcu. Ne dilediniz? Çok içten dilemişsiniz. Çok istiyorsunuz. Çok beklemişsiniz bu dilek için. Beklediğinize değecek inşallah. Güzel sonuçlar alacaksınız bu dileğinizle ilgili. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, çevrenizde paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sizlerin desteği sayesinde videolarım ön sıralara çıkma şansını elde edecek. Daha çok kişiye ulaşacağız İnşallah. Katıl butonundan kanalıma destek olan dostlarıma da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Dilerseniz sizler de katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Ya içinde bulunduğunuz bir durum mu var şu an? Yani tehlike arz eden bir durumu var ya da mutsuz olduğunuz bir olay mı yaşıyorsunuz? Bir çevrenizde özellikle yakınızdaki insanlarla ilgili bazı durumlar mı yaşanıyor? Bu durumdan kurtulacaksınız. Daha güvende, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir alanda olacaksınız inşallah. Bakın fiyonklar var, istekleriniz var, artık olsun dediğiniz istekleriniz var. İnşallah bu istekleriniz de gerçekleşecek. Bir evliliği bitiriyorsun ama. Ya da evlenmeye karar verdiğin, nişanlandığın, belki sözlendiğin bu kişiyle evlilikten vazgeçiyor da olabilirsin. Ama bu karar senin kararın olacak. Kararın arkasında duracaksın sevgili Yay Burcu. Bazı yaşanmışlıklar var. Ee, bazı gözüne çarpan ya da kulağına gelenler var. Bu konuda da haklısın. Bu karar tabii ki senin kararın. Yani şu an bulunduğun ortamdaki şartların hepsi düzeliyor. Seni mutsuz eden durumlar, mutsuz eden insanların olduğu yerde değilsin. Kendini daha mutlu ve daha huzurlu hissettiğin bir yerdesin. Yani girdiğin ortamlarda iz bırakıyorsun sevgili Yay Burcu. Katılacağın bir davet mi var? Yani bu davette iz bırakacaksın ve konuşulacaksın.
Yani sen gökyüzü gibisin. Geri kalan herkes hava durumu gibi. Kimi koruyorsun sevgili Yay burcu? Koruduğun bir şeyler var. Onlara bir şey olsun istemiyor gibisin. Eşin, ailen, çocukların. Ama çok fazla fedakarlık yapmışsın. Çok yıpranmışsın bununla ilgili. Bir şey gizliyor gibisin sevgili Yay burcu. Gizlediğin bir şey var. Bunun ortaya çıkmasını istemiyor gibisin. Bu mesele sağlığınla ilgili bir mesele mi? Gizlediğin sağlığınla ilgili. Yani öğrenmelerini istemiyor musun? Üzülmelerinden mi korkuyorsun? Maalesef e, öğrenecekler bu hafta. Kendini çok fazla dinliyorsun ve e, özellikle uyumaya çalışıyor gibisin ama bu uyku seni dinlendirmiyor. Yine sabah uyandığında çok yorgun kalkıyorsun. Yani bunun sebebi de çok fazla konuşan insanlar var. Çevrende çok fazla ses var. Çok kişi seni yönlendirmeye çalışıyor ve başkalarının etkisinde çok kalıyorsun. Bu da seni karar almanda çok zorluyor. O yüzden yanlış kararlar alıyorsun. Geçmişte de yanlış kararlar alınmış. Ve bu haftada önemli bir karar haftası gibi senin için. Lütfen kararını kendin ver. Başkalarını dinleme. O zaman üzülmeyeceksin, yanılmayacaksın. Bir diploma, bir sertifika mı alacaksın? Ya da eğitim mi görüyorsunuz? Ya da eğitim mi görmek istiyorsunuz? Kendinizi yetiştirmek adına ileriye dönük olarak güzel bir başlangıç yapacaksınız bu hafta ya da o diplomayı, sertifikayı alacaksınız. Bir sınava tabi tutulacaksınız ve bir sınav varsa önünüzde o sınavdan da inşallah olumlu sonuç alacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakmışsın. O unutmak istediğin kişi artık aklından ve kalbinden tamamen çıkarıyorsun. İşinle ilgili bir karar aşamasındasın. Ya bir iş başvurusu yapacaksın ama yapacağın iş başvurusu senin alanın değil gibi. Farklı bir meslek e, ya da farklı bir sektör. Bunun kararını vereceksin bu hafta. İnşallah da iyi olacak. Eğer çalışansan sevgili Yay burcu, Bir iş değişikliğine gidebilirsin bu hafta. Ama şartlarını iyileştiriyorsun iş değişikliği yaparak. Yıkılan kuleler var çevrende ve tek tek sen inşa ediyorsun. Ama iş değişikliği yaparken de çalıştığınız yerde sorunlar yaşanabilir. Tazminatla ilgili, haklarınızla ilgili. Onda duyarlı olun ve iyi araştırın lütfen. İyi araştırarak, haklarınızı alarak çıkmaya çalışın. Ayrılmaya çalışın iş yerinizden. Bazı haksızlıklara uğrayabilirsiniz bununla ilgili. Maddi olarak. Evladınızın bir meselesi var. Bu meseleyi bu hafta öğreneceksiniz. Sizden gizlemiş evladınız sevgili Yay burcu. Önemli bir konu. Kendisi için çok üzülüyor evladınız ve bunu sizinle paylaşmıyor. Kendi içinde yaşıyor her şeyi. Ama konuşacak, size açacak derdini. Aile içerisinde özellikle bir hanımefendinin bir rahatsızlığı mı var? Sağlık problemi var. İnşallah şifa bulacak. Bir de aile içerisinde evden çalışan birisi mi var? Bunun da başarısı var, kupa elinde. Hangi mesleği icra ediyorsa bu başarılı olacak. Evliliğinizde sorun yaşıyor musunuz? Sevgili Yay burcu, bir problem yaşıyor musunuz evliliğinizde? Merak etmeyin, bu hafta iletişime geçiyorsunuz, görüşüyorsunuz. Karşılıklı görüşeceksiniz eşinle, eşinizle ve bütün sorunları çözeceksiniz. Yani konuşulmayanlar da konuşulacak. Belki iletişim kuramama problemi yaşıyorsanız görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Belki eşiniz uzakta, görüşemiyorsunuz. Belki mesleğinden dolayı ya da yurt dışında, bilemiyorum. Ya da farklı şehirlerdesiniz. Görüşme imkanı bulacaksınız. Eşinizle ve evliliğinizi çok güçlendireceksiniz. Bu görüşmeden sonra duyacaklarınız, duyacağınız sözler ve kelimeler sizi çok etkileyecek. Aklınızda bir kişi var. Düşündüğünüz, yalnızsanız sevgili Yay burcu, harekete geçiyorsunuz bu hafta bu kişi için.
Bir de hamilelik bebek haberi var. Aile içerisine gelecek bu haber. Hamile bir hanımefendi var. Bu haberi alıyorsunuz. Elma çıkmış ama. Bu hafta oldukça hırslısınız. Hırslandığınız bir konunun üzerine çok fazla gideceksiniz. Borcu olan bir kişi de borcunu kapatacak. Size karşı olan bir borcunu kapatıyor. Ve yollarınızı ayırıyorsunuz bu kişiye. Bu meseleyi bitiriyorsunuz artık. Korkularınızdan artık eminsiniz. Korkmuyorum diyorsunuz sevgili Yay burcu. Bir ortaklık teklifi gelebilir size. İş ortaklığı bu hafta. Ee, çok güzel bir ortaklık ve ortak var. Bu kişiyi ya, ya tanıyorsunuz ya da tanışacaksınız ama bu görüşme, bu konuşmadan sonra ve bu ortaklıktan sonra maddi olarak da çok güçleneceksiniz. B harfi çıkmış. Bu kişiyle ilgili e, özellikle iş yerinizde bu kişi, hanımefendi ya da beyefendi, güzel bir yardım olacak, size destek verecek. Sizin yanınızda bu kişi. Yalnız bırakmıyor. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Paylaşmayı unutmayın videolarımı. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sesimden dolayı da çok özür diliyorum sizlerden. Hoşçakalın efendim.